Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Yalı Çapkını'ndan izleyicilere sürpriz video. İzleyip de bayıldığı o sahnelere esprili yorumlar eklendi. Cuma akşamları Star T V ekranlarına gelen Yalı Çapkını dizisi her hafta reytingleriyle kanalın yüzünü güldürürken pek çok sahneleriyle de izleyenleri kahkaha attırıyor. Dram ve komedi iç içe geçirdiği hikayede Seyran ve Ferit'in birbirlerine tavırları izleyenleri son derece ilgisini çeken ilginç sahneleriyle süsleniyor. Dizide Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in hayat verdikleri Seyran ve Ferit çifti dramatik bir hikayenin içinde kendilerine küçük bir dünya kurmaya çalışıyorlar. Zorla evlendirilen iki genç insanın aynı evde de aynı odada yaşamak zorunda kaldıkları, ortaya kimi zaman hüzünlendirici, kimi zaman kızdıran, kimi zaman güldüren sahneler çıkıyor.